Evet arkadaşlar, bugün yeniden Kızgın Öğretmen oynuyoruz. Chapter birde kalmıştık. Bunda kalmışız. O da kalmamış. Aa, onda kalmamış. Ben yanlış bölümü açtım arkadaşlar. Ama hiç önemli değil. Evet, kızgın öğretmenimiz şovunu izliyor.
This will always be my favorite show.
Ha, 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 bu arada başlamadan önce
Ten. We're going into dog mode.
abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Devam ediyoruz. Evet, ilk önce bir kilerimize bakalım. Hangi kiler? Bizimkiler.
Why hold a singing competition?
Bizimkilerde ne varmış?
No one can sing better than I do.
Hiçbir şey. Evet arkadaşlar, çıkıyoruz. Ben yanlış bölümü açtım bu arada. Onun için de özür dilerim. Ama arada kalan bölümleri de oynamaya çalışacağım dedim. İçeri girdim ama içeride hiçbir şey yok. Mısısti, lütfen yukarı çıkma. Yoksa çok kötü olacak. Neden burada eldiven yok? Burada var mı? Hiç eldiven de yok. Evet, kendimiz bulmaya çalışıyoruz. Kendimiz. Kendimiz. Burada eldiven vardı diye hatırlıyorum ben. Var mı? Yok. Neden yok? Bu ne? Ana! Mısısti saklamış ya. <laughs> Bir dakika. Üst kata çıkmıyorsun öyle. Allah, üst kata çıkarsa işimiz bitti. Yani bitti. Burada bir yer var. <laughs> Sağından. Biz de bak. Ben neden görmedim? Neden ben? Şimdi geliyor, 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 geliyor. Oh no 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 no. Arkadaşlar, kendimi feda ediyorum. Allah Allah. Evet. Kendimi feda ediyorum.
Evet. Bu eldiveni kes ama kesinlikle bulmak çok zor olacak. Yani kesin. Arkadaşlar ben nerede olduğunu da hatırlamıyorum. Şimdi öyle bir sorun, sorunumuz da var. Ama olsun. Çözer miyiz? Çözeriz. Hilal taktiği, Hilal taktiğiyle çözeriz. Evet, burada kitabı var. Bizim sırası. Aa, kahvesini neden aldım? Açayım bakayım. Ana kapı açık. Kırabiliyor muyuz? Çok çok merak ettim. Hmm. Ya bu eldiven nerede ya? Nerede? Neden gözükmüyor? Oyun bozuldu. Bak ya ama ekranda gözükmüyor. Neden? Saçma. Oh, oh no. No no. No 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 no. Ben nereden gidiyorum ya? Nereden gidiyorum? Nereden çıkıyorum?
Sing better than I do.
E evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Aşağıya indi. Bizim yukarıda işimiz var. Sonra da aşağıda işimiz. Ne saçma şey. Oha. Aha. Aha. Bir örümcek var burada. Örümcekçik bana saldırma. Ben saldırgan değilim. Ve inşallah örümceği atmam. Çünkü benim aşağıda işim var. Şuradan atladım ama şarkıya bak ya. İki dakikada şarkı yap. Ha bu arada arkadaşlar,
Oh boy, I just can't wait to see how that novel ends.
buradaki arkadaşlarıma da selam. Sizi seviyorum. Evet, bu örümcekli bölümü bitirince gerçekten şükredeceğim. Evet, şu an biz dışarı çıkıyoruz. Biraz da Mısız T'ye örümcek ısıracak. Beş yıldızımız, yıldızımız varmış ha. Hint de alabiliyormuşuz. Bölüm bitti. <laughs> Evet, bizim Missus T'miz kitap okumaya gidiyor. Biz de araştırma falan mı yapsak acaba? Doğru söylüyorum aslında, araştırma falan mı yapsak? Teyze, teyze börek yaptın mı? Evet, kitabını okuyor.
What on earth is that on my face?
Örümcek yapıştı.
Oh, get it off me! Get it off now!
Evet, kazandık. Ben home diyorum. Evet diyor.
No ads.
<laughs> Ben değiştiriyorum karakteri. Tanya olsun. Yani ki Tanya olsun. Tanya olsun. Bölüm devam mı ediyor? Ne saçma. Bölüm devam. Evet arkadaşlar, biz bunu... Ana, biz doğru ilerliyormuşuz. Benim neden bundan haberim yok? Evet, Missus T'nin saçını mahvedecekmişiz. Devam ediyoruz. Missus T çok kızacak. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. <laughs> Kapıları kapatmış. Zeynep'in bir taktiği vardı. Ama yukarı çıkmam gerekiyor. Evet, şampuanı bulmam gerekiyor. Ama Missus T yukarıda. Aa, biz kilere neden gitmiyoruz hiç? Oo, şöyle iniyor, şöyle. Ben neden böyleyim ya? Biri iniyor, diğeri çıkıyor, diğeri çıkıyor, diğeri iniyor. Neyse. Hayır. Hmm, hmm. Bu arada arkadaşlar gösteriyor. Bu kadar da belli edeceklerini sanmamıştım. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. O Missus T'nin banyosunu bulunca çok fena şeyler yapacağız. Ana, evet burada. Şampuanı.
Oyun şampuan. Evet, şampuan. Hayır, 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 hayır. İkinci banyosuna gitti. Ruin. Ben nereye kaçacağım? Hı. Aa, dur, şampuanla bir şey daha karıştıracağım. Sen gel bakayım. Hayır, hayır. Arkadaşlar kendimi atıyorum. Daha doğrusu atamıyorum. Atma, parçalama kardeşim. Evet arkadaşlar. Ben size bir şey göstermek istiyorum bu arada.
Ah, time for a nice steam.
Banyosu gidiyor. Acaba ne olacak? Çok merak ettim ben ha. <gasps> Arkadaşlar. Bu kel oldu. Kel, hmm, kel olan vardı ya.
Where did all of my hair go? Oh, how will I be crowned Miss World now?
Hmm, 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 Kelo kızı oldu da. <laughs> Aynı onun gibi oldu. Devam ediyoruz. Bu arada istediğiniz oyunlar varsa yazabilirsiniz. Ben bunu çok güzel bildiğimiz spor yapıyor. Evet, bizim bir testere bulmamız gerek. Evet, devam ediyoruz. Devam ediyoruz.
O testere buradaymış. Ben de bir kutu kadar ben. Ha bu arada arkadaşlar çok güzel
Okay, we're going into dog mode.
devam ediyoruz.
Why hold a singing competition? No one can sing better than I do.
Oy oy oy. Arkadaşlar size bir sır göstermek istiyorum. Küçük mü? Hayır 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 hayır. İşte. Allah. Arkadaşlar geliyor. Müslüm de. Hızlıymış biz miyiz? Geliyor geliyor, çok çok hızlı geliyor. Ben daha gencim. Daha hızlı geliyor. Ay. Bana yumurta at.
Stay out of my house, you little brat!
Arkadaşlar Musti'ye. Musti, Musti, ben sana da yaparım.
Stay out of my house, you little brat!
Musti'yi kesebiliyor muyum? Ama şaka.
I will punish you, you little rascals!
Evet. Musti bize yumurta attı. Bir dahakine de ben ona pasta atacağım.
I will punish you, you little rascals!
Evet sen uzaklaş. Ayağa bak. Yürüyüşe. Ben bunun yürüyüşünü bile sevmiyorum. O kadar kötü yürüyor. Baksın, baksanıza ya. Ne kadar kötü yürüyor, öyle değil mi? Ama biz onun evini karıştırmaya devam edeceğiz. Bu bizi durduramaz. Ve durdurmayacak. Devam ediyoruz. O ne? Şey. İşlere gitmesin sakın. Öf ya, yine aynı şey yapacak. Hemen kesip kaçmam gerek. Kes kes, hangisi hangisi? Ha bu.
Arkadaşlar bakın burada kiler, kiler var.
I just wanna relax by the poolside today.
Kiler. Kiler saklanıyor. <gasps> Bu kiler çok garip bir yer. Size söyleyeyim.
That stupid pest is finally gone from my life. <laughs>
Of! Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yani bir süreliğine göre böyle yürüyebiliyormuşuz. Doğru mu? Değil mi? Bakacağız. Düşeceğim diye korkuyorum. Uy! Yok artık. Odalardan geçeriz biz böyle. Uy, Musti'ye bakalım. Musti, Musti sana bakıyorum. Musti, Musti. Sana sana bakıyorum. Da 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 da. Oy. Evet, aktif ediyorum. Testereyle keseceğiz şimdi. Evet, Hint kullanmaya gerek yok. Kolay. Evet. Run! Musti geliyor diyor arkadaşlar. Aslında öyle demiyor ama. Gizli kiler. Bu da kiler iki. <laughs> Kiler iki. Şey de atıverdim ha. Kiler iki. Gizli kileri. Ben buraya
Oh, ow, my head!
başını yere çarptı ve kazandık.
Bir sonrakinde de ateşi söndürecekmişiz. Nasıl ısınamayacakmış.
It's so cold today.
Onun ilk önce mutfağına gidip su bulmalıyız. Bizim kitchen'a inmemiz için de Musti çok iniyor kitchen'a. Söyleyeyim burada. Çok inmemesi gerekiyor. Çünkü bizim orada işimiz var. Musti'ye gel demememek için abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Devam ediyoruz. Nasıl? Benim sesimi duyabilecek. Gelemeyecek. Ya mutfak. Mutfaktan yukarı çıkacak, beni yakalayacak. Hangiler bizimkilere gidiyoruz? Bizimkiler. İlk önce bizim benzin almamız gerekiyor. Benzin mi gaz mı öyle bir şey. O da bu arkadaşlar. Evet aldık. Go to. Yani ateşe su. Bunu dökeceğiz. Ama mus, mus geliyor. Koy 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 koy. Evet arkadaşlar, Musti ateşini söndüreceğiz. Evet arkadaşlar, burayı biz kapatmıştık. Su iç dolu mu? Doludur. Doluymuş. Resimden anlıyoruz. Zaten resimden anlama. Nasıl?
Patladı. Patlama yaşandı. Suyu ilk önce koyacaktık. Öf. Arkadaşlar bana destek olmak için abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
It's so cold today.
Biz Mısır için o kadar uğraştık ya. Ha bu arada arkadaşlar Minecraft bölümlerimizin de gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Zeynep'le Minecraft videolarımız gelecek. Hem de ikimiz de oynayıp gelecek. Ama şimdi biz devam ediyoruz. Çünkü biz Mısır'da oynuyoruz şu an. Ya kırmızı bir şey çıktı. O kırmızı şey neydi? Neydi? Gerçekten neydi? Ha, böyle kaydırdım. Bu gelmiş. Yukarı gelmiyor. Hmm, Mısır yukarı geliyor. Neredeyse Mısır'ya yakalanıyorduk arkadaşlar. Tebrik ediyorum kendimi. Devam ediyoruz.
What are you doing in my house, little brat?
Nasıl? Kaçmıştım.
Martı Tag ile tanışın.
Evet arkadaşlar, Mısır'dan kurtulabildik. Evet, şimdi doğru yaptık.
Hmm, that's strange. Why did the fire suddenly stop burning?
Evet, bizimkiler. Bizimkiler Mısır ki.
Boom.
Fire! Fire!
Patladı. <laughs> Evet arkadaşlar, daha çok kızgın öğretmen videolarımızın gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.